Şimdi siz neler yaşadınız bir duyalım.
Normalde ben merkezin karşı tarafında oturuyorum. Deprem olduktan sonra bizim binamız yıkılmadı, çıktık. Sonra buraya geldik. Şu an burası Atatürk Caddesi. Buraya ilk geldiğimizde 24 saat burada hiç kimse yoktu. Yani şehir terk edilmiş, asker inmedi, polis yoktu. Daha sonra 24 saatten sonra yan tarafta İstanbul Arama Kurtarma ekibi geldi. Ama AFAD'dan kimse bahsetmesin çünkü buraya AFAD falan gelmedi. Ben 4 gündür enkazın başındaydım. Hiç kimse hiçbir şekilde buraya müdahale etmedi. AFAD çadır kurmadı, yemek vermedi, su vermedi. İnsanlar marketleri yağmaladılar. Yani o kadar çaresiz durumdaydı ki şu yan binada gösterebilirsiniz. Şu yıkılan bina var ya, oraya sesleri duymalarına rağmen ve burada yardımcı olabilmelerine rağmen AFAD bizi organize ediyor diye hiç kimse gelip müdahale etmedi. Herkes ölüme terk ettiler. Üçüncü gün buraya adam akıllı ekipler geldi ve yan bina riskli diye sesleri duymalarına rağmen buraya girmediler. Gelen geri gitti, gelen geri gitti. Bizi duyan, hiç beğenmediğiniz Ürdün'den, Libya'dan gelen Araplardı. Türk insanı bizim sesimizi duymadı. Araplar getirdiler köpeklerini, dinlettiler burada. Ve onlar sayesinde İHH dediğiniz kurum geldi burada Kütahya Belediyesi ile birbirlerine girdiler. Biz müdahale edeceğiz diye iki tane kepçe vurdular ve hiçbir şey yapmadılar. Ellerini kollarını bağlamış oturuyorlar. İnsanları burada bu konak apartmanı Atatürk Caddesi'nde ölüme terk ettiler. Biz şuradan şu an cenaze çıkartıyoruz. AFAD diye bir şey yok. AFAD diye bir şey yok. Yok arkadaşlar. Ben kentin diğer tarafından yürüyerek geldim buraya. Ben AFAD görmedim. 4 gündür AFAD görmedim. Gönüllüler çalışıyor. Dışarıdan gelen araçların önünde AK Parti yazmıyormuş diye. Bunu gelen arkadaşlar söylüyor. Biz bunu bilemeyiz. AK Parti yazmıyor diye de içeri almamışlar. İzin belgeniz var mı diye Hatay için soruyorlarmış. Hatay'ı olduğu gibi bile göstermemişler. Yani bizi terk etmişler. Yani buranın siyasi konjektürü mü neyse artık bilmiyorum. Neyse bizi terk ettiler. Hiçbir şekilde AFAD şöyleydi, AFAD böyle, gönüllüler çalışıyor. Diğer belediyeler, diğer şehirlerden gelenler çalışıyor. Onlar da yani AFAD'ın birebir söylediği şeyi söyleyeyim. AFAD'la görüşen biri. Gelelim mi diye soruyorlar. Ben size gelin ya da gelmeyin diyemem demiş birisi AFAD'dan. Bize telefonunu ve mesajlarını da gösterdi. Ama Hatay çok kötü durumda, buraya gelmeniz lazım. Bu kent bitmiş durumda ve hiç kimse buraya adam akıllı 3. günden sonra gelmeye başladılar, ancak öyle müdahale ettiler. Buraya hiçbir yardım yapılmadı yani. Ben 4 gündür bu enkazın başındayım. Ben 4 gündür bu caddelerdeyim. Bu.
Var mı enkaz?
Benim burada İngiltere'den gelen eşimin kardeşi var. Biz İngiltere konsolosluğuna falan da haber verdik. Ya burada sesleri duymalarına rağmen gelmediler. Sesi dinleyip gittiler ya. Ölüme terk ettiler. AFAD bizi organize ediyor diye olmayan AFAD bizi organize ediyor diye ölüme terk ettiler. Bu. Yani ceset topluyoruz şu an. Ve daha arka mahalleleri görmedim. Ben oralara da gittim. Orada ne ekip var ne bir şey var. Hiçbir şey yok. AFAD çadırı yok. Hiçbir şey yok. Belli bölgelerde konuşlanmışlar. Onlar da insanların yardımıyla, gönüllülerle. Başka bir şey yok yani. Rica ederim.